Şurada güzel bir somon geziyor. Bir kaşık atacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Birkaç defa attım. Peşine geldi ama oltaya gelmedi. İnşallah yakalayıp sizlere gösteririm. Şu an bir tane somon aşağıda yatıyor. Bakalım onu çıkarabilecek miyiz? Kaşıkla yakaladım. Şu an ölmesini bekliyorum. Çünkü onu yükseğe çekeceğim. Eğer düşürürsem en azından sudan alabileyim diye. Bakalım ne kadar gelecek. Güzel bir gökkuşağı somon. Çıktıktan sonra videonun devamını sizlere sunacağım. Kelebeğimiz 3 numara. Şimdi kançamız ince olduğu için yukarı doğru çekemiyorum. Evet, gökkuşağımızı çıkardık. Şöyle bir kançaya bakalım. Kança çift taraflı saplanmış. Var böyle 1,5-2 kilosu var. Şöyle ölçeyim. 1, 2 karış. Yaklaşık olarak 70 santim civarında. Sonuçta somon. Sizlere rast gelsin. Bir somon daha çektim ama bunu kamerayla görüntülemedim. Benim kameranın bazen kart okuyucu hatası var. Şöyle kançamız bu. Hepsinin 3 numarası. Kaşık kanca, biz kelebek kanca diyoruz. Misinam 0,35. Şöyle 1, 2, 3 karış. Yaklaşık olarak 60, 55-60 santim boylarında güzel bir gökkuşağı somon. Hepinize rast gelsin.